Ünlü bir orkestra şefi, sokakta keman çalarak para kazanmaya çalışan genç bir adam gördü. Ancak genç adam kemanını çalmayı bırakmış, düşünceli bir şekilde oturuyordu. Şef adama yaklaştı ve sordu. "Neden kemanı çalmıyorsun?" Genç adam umutsuz gözlerle kemanına bakarak derin bir iç çekti ve yanıtladı. "Artık kimse durup dinlemiyor." Bunun üzerine şef kemanı eline aldı ve çalmaya başladı. Kısa süre içinde etrafına bir kalabalık toplandı. İnsanlar büyülenmiş gibi dinliyor, bazıları gözyaşlarını tutamıyordu. Alkışlar yükseldi, paralar atıldı. Şef kemanı genç adama geri verirken ona şunları söyledi. "Unutma, her birimizin içinde eşsiz bir yetenek var. Onu paylaşmaktan asla vazgeçme. Çünkü dünya senin katkını bekliyor." Bilgi Baharı der ki, hayat bazen bize en değerli yeteneklerimizi unutturur. Ancak asla pes etmeyin. İçinizdeki ışığı keşfedin ve onu dünyayla paylaşmaktan korkmayın. En karanlık anlarda bile bir mum tüm odayı aydınlatabilir. Bilgi Baharı, kendini bilgiyle bul.